196 günde irade terbiyesi serimizde 10. haftanın da sonuna geldik. Şöyle göstereyim. Benim normal ajandam farklı. Bir de bu irade terbiyesi için kullandığım ajanda farklı. Ben bu seride ilk kez izleyenler için böyle hani irademi kontrol altına almaya, biraz daha düzenli, disiplinli bir şekilde çalışmaya, alışkanlık edinmek isteyip edinemediğim şeyleri alışkanlık edinmeye çalışıyorum. Ama çok da istikrarlı bir <laughs> şekilde gittiğimi söyleyemem. Böyle de bir durum. Yani düzenli olarak yaptığım tek şey kitap okumak aslında. Onun haricinde yine ilk başlarda düzenli gitsem de arada bocalıyorum. Böyle. <laughs> Şimdi ben pazartesi günü ilk günden hemen böyle irade terbiyesi serimin videosunu düzenledim ve attım YouTube'a. O yayında, geçen haftaki yayında. Onu hemen pazartesi günü hallettim. Antrenman yaptım pazartesi günü. Onun haricinde pazartesi günü ben Yaban'a başladım. Salı günü de bitirdim bu arada. Gerçekten çok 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 güzel bir kitaptı. Zaten bir yarım saatlik inceleme videosunu paylaştım. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Yaban ne anlatıyor? Balkan Savaşı'nda hem bir kolunu hem de tüm yurdunu kaybetmiş birinin aslında Anadolu'ya yerleşmesini ve burada yeni bir hayat kurmaya çalışmasını ama Anadolu'nun tahmin ettiği gibi olmayışını, aslında çok katı kurallara sahip oluşunu ve kendisine yaban denmesini, onun ardından onları onu kendi aralarına almadığını, bu yüzden de yine de çektiği yalnızlığı anlatır. Gerçekten çok güzel bir şekilde anlatır. Aynı zamanda o sırada Kütahya Eskişehir Savaşı vardır. Karakter de bu arada Eskişehir'e yerleşir zaten. Ve hani Anadolu'nun gözünden o sırada savaşa bakış açısını da görürüz. Çünkü hep savaşa şey olarak bakarız ya, yani hani asker gönderildi, gayet güzel, vatanı kurtaralım falan. Ama buradaki şeye baktığımızda, halka baktığımızda hani öyle değil. Aslında ya yine mi savaş, toprak vakti, yine mi savaşa gideceğiz? Hani gitmesek toprak bizim toprağımız değil ki, yani bizim umurumuzda değil ki, bize dokunmayan yılan bin yaşasın gibi bir durumda olduğunu görürüz. Gerçekten çok farklı bir bakış açısı. Çok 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 güzel bir kitaptı. Çok da akıcıca, dediğim gibi 2 günde bitirdim. Mükemmel bir kitaptı gerçekten. Bu kitabı mutlaka okumanızı öneririm. Sonunu beğenmediğim için 1 puanını kırdım. Çünkü sonu bence böyle bitmemeliydi. <laughs> Yani normalde 10'da 10'luk bir kitap ama sonunu beğenmediğim için 9'da 10'luk bir kitaptı. Detaylı incelemesini YouTube'a koydum. Oradan izleyebilirsiniz. Böyle salı günü bunu bitirdim. Stajım vardı sonra. Şubat ayında okuduklarımın videosunu çektim. Onu da yayınladım. Okuduklarım, bir tane şey izledim gerçi. Okuduklarım, izlediklerim. Çarşamba günü Yine dersim vardı. Çarşamba ben neredeyse full okuldayım ve spor felsefesi kitabına başladım. Şimdi bilenler bilir, yani benim daha önce videolarımı izlediyseniz ben spor felsefesi alanında çalışmak istiyorum. Akademisyen olmak istiyorum ve spor felsefesi alanında çalışmak istiyorum. Ama bununla ilgili makaleler okudukça bu konuda birazcık şüpheliyim. Ama neyse, Atilla Erdemli spor felsefesini Türkiye'ye getirmiş kişi. 1990'lı yıllarda getiriyor. İlk başta yaptığı şeyin spor felsefesi olduğunu bile bilmiyormuş. Daha sonrasında bunu öğrenmiş zaten ve ondan sonra işte kapsamlı bir şekilde kitap yazıyor. Bu alanda yazılmış ilk kitap zaten. Hala çok bilinen bir şey değil. Çok fazla da kaynak yok yani Türkiye'de en azından. Çok fazla kaynak yok. Olan şeylerin de makalelerin de hepsini taradım. Kitapların da hemen hepsini aldım. Onları da tarayacağım şimdi. Yavaş yavaş tarıyorum. Böyle bu alanda da işte spor felsefesi nedir, spor nedir, spor neden yapılmalıdır, niçin yapılmalıdır gibi bunlar üzerine duruyor. Bu kitabı bitirmedim. Burada 67. sayfaya geldim. Güzel gidiyor, bilgilendirici. Ağır ağır ilerlediğim için de devam, yani bitirmedim kitabı. Güzel, yani hep tabii spor derslerini alıyorum. Bilmeyenler için ben hem beden eğitimi öğretmenliği okuyorum hem de felsefe okuyorum. Beden eğitimi öğretmenliğinde son sınıfım. Yani yarım <laughs> dönem, son dönemim bu benim üniversitede. Felsefede de 3. sınıfım. Ama onu uzatacağım muhtemelen. Biraz daha uzatacağım. Böyle yani bir besyocu olarak tabii ki çok fazla spor dersi alıyoruz ama bir felsefecinin bakış açısı gerçekten biraz daha farklı. Tabii eski dönemde yazıldığı için şu an bizim zaten öğrendiğimiz çoğu şey artık bunların üzerine katılmış bilgi olduğu için hani ilk çıktığında işte dün de ya da ondan önceki günde spor sosyolojisiyle ilgili bir şey okudum ve hani bana çok bir şey katmadı ama 1992 basımlı bir makaleydi ve hani o zaman gerçekten bu duruma ışık tutacak, gerçekten aydınlatan ve yazılmamış şeyler yazılan, hani bu konuda düşünülmemiş şeyler düşünen makaleler ya da bunları yazan insanlar tabii ki. Ama hani şu an bu alanda taramalar, bilgiler daha çok geliştiği için hani hepsine zaten hakimiz. O yüzden de çok fazla bir şey katmıyor ama burada tabii ki bilgiler katıyor ama hani bir besyocu kafasıyla baktığımda eksik olan şeyler var ya da hani literatürde yanlış olan şeyler var. Mesela satranç spor değildir diyor ama artık satranç ya da e-sporların hepsi spor altına giriyor. Tabii olmamalıdır'ı savunuyor. Neyse, güzel bir kitap. Bu alana ilginiz yoksa sıkılabilirsiniz. Ama alana ilginiz varsa okumanızı önereceğim bir kitap. Çarşamba, perşembe bunu okumuşum. Çarşamba antrenman yapıp bir de ALES'e hazırlanmışım. Alkış, ALES'e hazırlanmaya başladım. ALES yüksek lisans sınavı. Ben daha önce 2 kez girdim. İkisinde de 77 <laughs> aldım yani. Hedefim 80 ve üzeri yapmak. Yani böyle 80, 82. 80 de olsa razıyım da. Hani böyle bir 85'e çıksam çok güzel olacak benim için. Şu an çıkar mıyım bilmiyorum ama çalışmak istiyorum. 13 Nisan'da sınav. 13 Nisan'a kadar düzenli olarak böyle yapmak hedefim, inşallah çalışırım. Çalışabilirim yani. Bu şekilde. Öyle ALES hazırlanmaya başladım. Perşembe günü antrenman yaptım ve cuma günü maç vardı.
Ben sporcuyum, karateciyim, bilmeyenler için milli sporcuyum. Seçmemiz vardı ve en sonunda o da bitti. Çok şükür bitti. Artık maçlar çünkü o kadar böyle ardı ardına geldi. Çok uzun zamandır çalışıyorum ve gerçekten bünyem kaldırmıyor. Griptim de zaten. Grip antrenman derken vücudum aşırı yorgundu. Yani hiçbir şey yapmaya mecalim yoktu. Böyle cuma günü maç bitti çok şükür. Bir de ayın 21'inde bir maçım var. O da bitince yani bu sezonu kapatmış olacağım. <laughs> İnşallah o da bir bitsin bir an önce. Gerçekten bitsin diye bekliyorum. Cuma günü maç vardı. Trabzon'dan arkadaşım geldi. Onu gezdirdim. Cumartesi pazar günü de cumartesi günü Reels çekmişim. Ama Reels olarak atmadım onları. Hikaye olarak attım. Neyse <laughs> cumartesi ve pazar günü de Bavula Sığmayan kitabını okudum. Ama ben bir de pazar günü dil sınavına girdim. Dil sınavım berbat geçti tabii ki. Çünkü dile dair bilgim sıfır. Hani birçok şey yapabiliyorum. Birçok şey hakkında bir şeyler biliyorum ama dil konusunda gerçekten bir şey bilmiyorum. Ve yapamıyorum. Olmuyor yani. Bilmeden girdim. Normalde bilmeden girmeye karşıydım çünkü sınav ücretleri çok pahalı. Diyordum ki bir şeyler öğrenip girelim, öğrenip girelim ama hocalarım artık dedi ki Azra gir şu sınava, gir şu sınava, hani artık bir puan al, bir şey yap. Hani yapmıyorsan bile salla belki tutar. Ama hani salla belki tutar insancılarından değilim. Türkçe'ye bak. Hani bazı insanlar oluyor sallıyor ve tutuyor. Ben hiç öyle bir insan. Hani iki şık arasında kaldıysam net bir şekilde o soruyu yanlış yapmışımdır. Yani net bir şekilde. Öyle bir insanım yani. <laughs> Böyle bir şansım var. Yok dile girmiştim. Orada da gerçekten öyle bir sonuç aldım. Yani hani hayatımda en düşük sonucumu <laughs> aldım. Çok rezil bir durum. Şimdi de YDS'ye girdim. Orada da muhtemelen çok düşük alacağım. O yüzden bir daha sınava girmemeye karar verdim. En azından düzenli bir şekilde çalıştıktan sonra gireceğim. Neyse, sınav öncesi ve sınav sonrasında Bavula Sığmayan kitabını okudum. Bunu da bitirdim. Cumartesi, pazar. Bu kitap ne? Bu kitap aslında hikaye kitabı. 3 başlık altında hikayeler var ama hepsi bir değil. Yani ilk hikaye 3 hikayeden oluşuyor ama bir olayın 3 farklı bakış açısı gibi. Dili akıcı, çok akıcı olduğu için çok da akıcı gidiyor hikayeler. Hikayeler güzel mi? Yani hani çok beğendiğim birkaç tane hikaye oldu. Geri kalan ortalamaydı bence. Bilmiyorum, bana çok hitap etmedi. Ama güzel bir kitap ama bana çok hitap etmedi. Tam benlik değil. Böyle benim bu haftam bu kadardı. Yine günü gününe çekeceğim deyip asla günü gününe çekmedim. Neyse böyle bir hafta. Zaten maçtan dolayı ve gripimden dolayı. Hala gripim geçmiş değil bu arada. Böyle bir hafta. <laughs> Neyse bitti. Çok şükür bitti. Umarım diğerlerine toparlayabilirim. Çok da sanmıyorum artık. Hani gittikçe dibe batıyor gibi hissediyorum kendimi. Neyse toparlayacağız. Halledeceğiz. Şu maçlardan bir kurtulalım, her şeyi halledeceğiz. Görüşürüz bir sonraki videoda. <laughs>